Ay. Nerede kaldı bu peyzajcılar? Bahçem gerçekten çok kötü durumda. Düzeltilmesi gerek. <laughs> Geldim. Sizin pezin pimapen peyzü ben yapacağım onun şeyin dizi.
Peyzaj, peyzaj.
Ha.
Merak etmeyin. Şimdi bahçenizi düzenleyeceğim.
Yalnız bu begonvil burada olmamış. Bu begonvili buradan kaldıracağız.
Begonvil mi?
Ha.
Bu çam çam. Begonvil değil ki.
Ben çamları çok severim. Öncelikle şu sarmaşığa bir çözüm bulabilir misiniz acaba? Gözüme giriyorlar.
Tabii tabii. Siz hiç merak etmeyin.
Oldu. Üstünden üstünden geç.
Hiç olur mu sarmaşıklar yol kenarında? <laughs> Sarmaşıkları yüksek yerlere koyarak duvar görüntülerini kapatmak için kullanabiliriz. Bir tane daha olacaktı. Şöyle.
<coughs> Yalnız hanım abla bak, şu sarı güle duman hiç iyi gelmez. Kırmızı gül olsaydı dayanırdı ama sarı gül dayanmaz.
Sarı gül mü?
He.
Bu gül değil. Bu çiçeğin adı kasımpatı.
Kasım patı mı? Ben Ekim patını biliyorum mesela. Ekim patı olsaydı ben tanırdım ama Kasım patı olunca tanıyamamışım demek ki. Ondan.
Ekim patı diye bir çiçek yok hanımefendi.
Aa, nasıl yok canım? Aa, bilmem.
Mesela bakın gül diye adlandırdığınız çiçek o değil bu. Bakın fındık güller. Onları da buraya koyalım bence.
Ha, bunlar çok güzel fındık yapıyor ha. Onları sonra güzel yeniyor değil mi?
Çiçek mi?
Oh, çiçekler burada gerçekten çok güzel geldi kokusu.
Anladığım kadarıyla çiçekleri ve bahçeyi çok seviyorsunuz. O halde ben size güzel bir ekip biçme alanı şimdi hazırlayacağım.
Harika olur. Aa, taze taze sebzeler yiyeceğim, harika.
Küçük tarla hazır. Tohumları da şöyle, sebzeleri de ekelim.
Ah, çok merak ettim, yakında bakmak istiyorum ama ben oraya nasıl geleceğim acaba? Kayalar var burada. <laughs> Size yürüyüş yolu lazım tabii. Hiç merak etmeyin. Harika bir yürüyüş yolu döşemesi yapacağım size. Bir gören diyecek ki bunu nerede yaptırdınız? Ne kadar mükemmel. Önce şu kayaları bir toplayalım. Heh. At gitsin ya. Şöyle. Heh. Şöyle.
Şöyle. Hı? Bu nasıl bir yürüyüş yolu? Neyse. Au! Ay! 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 Bunların hepsi benim ayaklarıma batıyor. Ay! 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 Ayağım! Ay!
Hiç öyle yürüyüş yolu olur mu deniz kabuğundan?
Ay! Oh!
Size böyle küçük yassı çakıl taşları gerek. Toplar mısın lütfen?
Nesi var canım, gayet de güzel oldu. Üf, tamam ya. Topluyorum. Aa, elime battı.
Batar tabii. Hı. Şöyle. Ben sizin için ayarlayayım. Hı? Hem bakın verandanızdaki desenler ile uyumlu da oldu. Şöyle yürüyüş yolu.
Hop. Ha? Ayaklarım artık hiç acımıyor. Şimdi gideyim tarlama bakacağım. Aa, harika. Bahçem mükemmel oldu. Bayıldım. <laughs>
Bak memnun kaldı işte, gördün mü?
Ya benim düşüncem böyle daha değişik, daha tasarımlı, farklı olabilirdi yani. Ya deniz kabuklarının üzerinde kim yürüyor ki şimdiye kadar yani? Bence değişik olabilirdi burası.
Plaj mı burası? Sahil mi burası?
Tamam işte, deniz buradan çok uzak olduğu için denizi buraya getireyim diye düşündüm ben ama kendisi beğenmedi yani sonuçta onun zevksizliği.
Deniz kabuğunun burada ne işi var? Ayaklarını keser, ayaklarını batar. Olmaz öyle şey. Bak ne güzel bir peyzaj yaptık. Bahçesini düzenledik.
Patlıcan ektin ya.
Evet, ona güzel bir bahçe yaptım.
Onu da beğendi. Yani onu da beğendi. Şuna baksana nasıl mest oldu.